Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Antik Yunanistan'daki Olimpiyat Oyunları. Olimpiyat Oyunları yaklaşık M.Ö. 776 yılında başladı. Antik Yunanistan'da her 4 yılda bir düzenlenirdi. Tanrılara saygı gösteren bir spor etkinliği olan Olimpiyat Oyunları, Yunanistan'ın dört bir yanından gelen sporcularla gerçekleştirildi. Olimpiyat Oyunları Atina yakınlarındaki Olimpiyada düzenlendi. Bu bölge, Antik Yunanistan'ın en kutsal yerlerinden biriydi ve Zeus heykeline ev sahipliği yapmaktaydı. Olimpiyat Oyunları bu heykeli onurlandırmak için düzenlendi. Olimpiyatlar sadece erkekler için düzenlendiğinden, erkeklerin katıldığı bir etkinlikti. Kadınlar sadece seyirci olarak izleyebiliyordu. Sporcular, Olimpiyada yarışmadan önce en az bir ay antrenman yapmak zorundaydı. Olimpiyat Oyunları çeşitli spor etkinliklerini içeriyordu. Başlıca etkinlikler koşu yarışı, güreş, boksu, disk atma, cirit atma ve uzun atlamaydı. Sporcular, bölgesindeki en iyi sporcular arasından seçilerek olimpiyatlar için yarışmaya hak kazanırlardı. Olimpiyat oyunlarının en önemli özelliği barış bildirgesiydi. Savaşlar ve çatışmalar sırasında etkinliklere izin verilmiyordu. Böylece, Olimpiyat oyunları farklı Yunanistan bölgelerinden insanların barış içinde bir araya gelerek yarışabileceği bir platform haline geldi. Olimpiyat oyunlarının bir diğer önemli yönü, sporcuların başarılarının tanınmasıydı. Olimpiyat oyunlarının kazananı zeytin çelengi ile ödüllendiriliyordu. Bu Antik Yunanistan'da büyük bir onurdu ve sporcular için çok önemliydi. Olimpiyatlar 393 yılında yasaklandı. Ancak 1896'da Atina, Antik Yunan olimpiyat geleneğini canlandırarak ilk modern olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yaptı. Bugün, modern olimpiyat oyunları dünya çapındaki sporcularla gerçekleştirilir ve tarihi bir etkinlik olarak kabul edilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.